Lideri, Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan geldi.
Düzene, adalet götür, vatanına barış.
Milli Görüş Lideri, Genel Başkanımız
Eğer aşık isen sevdan olmalı, sol yanında mangal gibi yürek olmalı.
İnlesin Türkiye, duysun dünya, duysun Türkiye, duysun millet, duysun ümmet. Yeniden Refah geliyor, yeniden Erbakan geliyor. Salonlar değil, Ankara inlesin. Herkes Mücahit Erbakan'ı dinlesin.
Hepinizin çok iyi bildiği gibi geçtiğimiz günlerde Yeniden Refah Partimizin beşinci kuruluş yıl dönümünü hep birlikte idrak ettik. Yeniden Refah Partimiz, Milli Görüş davasının gerçek temsilcisi olarak yeniden büyük Türkiye'yi kurmak için, adil bir dünyayı kurmak için yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Yeniden Refah Partimiz, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, milletimizin teveccühüyle, bu teşkilatlarımızın can siperhane gayretleriyle iktidar yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Beş yıl gibi kısa bir sürede hazine yardımı almadan, dış güçlerin desteği olmadan, medyanın estirdiği rüzgarlar olmadan seksen bir il teşkilatı, dokuz yüzden fazla ilçe teşkilatı, mahalle ve köy teşkilatları, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, bugün itibariyle üç yüz otuz bir bin resmi üyesiyle Yeniden Refah Partimiz her geçen gün hızla büyümeye devam ediyor. Ve bütün bunlarla beraber birbirinden muazzam iki büyük kongresi ve elbette ki on dört Mayıs seçimlerinde bileğinin hakkıyla aslanlar gibi aldığı beş milletvekiliyle Türkiye siyasetinin parlayan yıldızı.
Bütün bunların yanında Yeniden Refah Partimiz özellikle son üç ayda adeta şaha kalkarak, şahlanarak üç ayın içerisinde yüzde otuz büyümüş ve üye sayısını iki yüz altmış binden üç yüz otuz bir bine çıkarmıştır elhamdülillah. Bu Yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunun en önemli göstergesidir. İnşallah şu önümüzdeki Mart ayında yapılacak olan yerel seçimlere bu tempoyla ve daha da yüksek bir tempoyla hazırlanmaya devam edeceğiz ve Mart ayındaki seçimlere dört yüz binin üzerinde üyeyle gireceğiz Allah'ın izniyle. Yerel yönetimlerde milli görüşün iktidar olması demek, milletimizin özlemle, hasretle beklediği bin dokuz yüz seksen dokuz ve doksan dört yıllarındaki milli görüş belediyeciliğinin yeniden hayata geçirilmesi demektir.
Ahmetli İlçesi Belediye Başkan Adayımız Sayın Yalçın Çapanik. Gölmarmara İlçe Belediye Başkan Adayımız Sayın Sezen Karaboğa.